Kötüler, iyileri çok iyi tanırlar ama iyiler kötüyü tanımazlar. İyilerin en büyük zaafı şudur. Bir mağduriyet gördüklerinde rol mü gerçek mi sorgulamadan dayanamaz ve hemen yardım elini uzatırlar. Kötülük işte tam bu noktada devreye girer. Büyük hatalar bile yapsalar hatayı zayıflık süsüyle gizlerler. Sanki kötü niyetli değilmiş de sadece kandırılmış gibi davranırlar. İyinin vicdanına oynarlar. Vicdanını yönetmeyi bilmeyen iyi, aklını devre dışı bırakır ve her zaman olduğu gibi aynı tuzağa düşer. Oysa bu masum bir hata değildir. Karşısındaki ilk günden son güne kadar her şeyi bilinçli yapar. Ama iyi insan bir gün düzelecek umuduyla aynı kişiye yardım etmeye devam eder. Sonuç hep aynı delikten sokulmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Ayıkmak için beş yüz defa aynı delikten sokulmana gerek yok. En fazla iki üç şanstan sonra hala aynı kişiden darbe yiyorsan bu artık iyilik değil, olsa olsa gaflettir. İyilik, safça tekrar tekrar aldanmak değil, hikmetle hareket edip vicdanını doğru yerde çalıştırmaktır. Çünkü vicdan yanlış yerde çalıştırıldığında iyiliği çoğaltmaz, sadece kötülüğe alan açar. Çevremizde kötülüğün bu kadar yaygınlaşmasının sebebi de bir gün anlayacaklar, bir gün düzelecekler anlayışıdır. Bu, toplumun en büyük hastalıklarından biridir. Unutma, bir kere yapan bir daha yapar. Başkasına yapan sana da yapar. Sana yapmıyor olması onu iyi kılmaz. Sadece sıran gelmemiştir.